Ey hakikatte yok olan, yok olan nerede, ön nerede, son? Bu var ya, sohbetin zirvesi. Ey hakikatte yok olan, yani var gibi görünenler, var gibi görüyoruz. Allah vardı, ondan başka hiçbir şey yoktu. Hadis-i şerif, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bunu böyle söyledi. Allah vardı, ondan başka hiçbir şey yoktu. Allah bilinmezdi, Allah bilinmek istedi. Ve bir şey yarattı. Allah vardı, ondan başka bir şey yoktu. Bu hadis-i şerifin Hazreti Ali Efendimiz arkasına kendi şerhine düştü. Allah vardı, ondan başka hiçbir şey yoktu. Dedi Allah Resulü böyle buyurdu dedi. Hala da aynı dedi. Gördüğünüz bir alem veya insanlar, Hazreti Ali Efendimiz diyor ki hala da aynı. Yani Allah vardı, ondan başka hiçbir şey yoktu. Hazreti Ali Efendimiz devam ediyor. Hala da aynı diyor. Evet. Yasin suresi ayet seksen iki. Bir şeyi dilediği zaman onun emri ona sadece ol demesidir. O hemen oluverir. Biz şimdi önce bir ben balyozu vurdum. Sizin varlığınızı yıktım bir. Şimdi de Cenab-ı Hak diyor ki Yasin suresinde ayet seksen ikide o bir şeye ol dediğinde oluverir. Allah vardı, hiçbir şey yoktu. Allah kendi ruhundan ve nurundan bir şey yarattı. Ruhundan ve nurundan dediğimiz zaman onu bir şeye benzetmek mümkün değil. İkisi de sıfatsal tecelliyat. Ruhu da nuru da. Elle tutulacak, elle tutulacak, gözle görülecek bir şey değil. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarını bir şeye benzetmek de mümkün değil. Benzeteceğiniz her şey o değildir. O zaman Sufi, bizim Sufi yolumuzda Bizim Sufi yolumuzda, bizim Sufi yolumuz dediğimizde işte Gazali, İbn Arabi, Hazreti Mevlana, Kindi, ha, silsileyi bir gözünüzün önüne getirin. Bu silsile, bu yol. Bizim derken kendimizi farklı bir yola koymuyor. Bu yol aşkın üzerine kurulu, aşkının üzerine kurulu, sevginin üzerine kurulu, sevginin üzerine kurulu ve Allah'ı her şeyden fazla sevme. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini gördüğünüz her şeyden fazla sevme. Üstadı da insanların içerisinde, o günkü mevcut insanların içerisinde en fazla onu sevme. Sevme yolu. Ama bu yolun hakikat öğretisinde yaratılmış olan her şey geçici bir varlığa sahiptir. Kalıcı bir varlığa sahip değildir. Gördüğünüz hiçbir şey ama zamansal ama mekansal olarak kalıcı değildir. Gördüğünüz her şey ve gördüğünüz her şeyi Cenab-ı Hak zamanın en küçük biriminde var edip yok etmektedir. Böyle olunca hakiki varlık, gerçek manada varlık Allah'a aittir. Çünkü o hem ezelidir hem ebedidir. Başlangıcı da yoktur, sonu da yoktur. Yaratmış olduğu her şeyin başlangıcı vardır, sonu vardır. Yaratmış olduğu her şeyin başlangıcı vardır, değiştirir, farklılaştırır ama sonuç olarak yarattığı her şeyin bir başlangıcı vardır. Cenab-ı Hak yaratmış olduğu bir şey yok eder, yeniden var eder. Yok ettiği an onun için sonudur, var ettiği an onun için başlangıcıdır. Ve varlık tamamiyetle varoluş ve yok oluş denkleminin içindedir. Varlığın tamamı bu denklemin içerisinde yürür. Bu denklemin dışına çıkması, bu matematiğin dışına çıkması mümkün değildir. Böyle olunca yaratılmış olan her şey Allah'ın varlığının önünde gölge mesabesinde, hayal mesabesinde bir şeydir. Böyle olunca aslında o gerçekte, hakikatte yok hükmündedir. Bu biraz karmaşık gelebilir bize. Ben kendi nefsim için söyleyeyim. Bunu anlamakta zorluk çekebiliriz belki de. Ama Allah varlığının önünde Cenab-ı Hakk'ın varlık elbisesi giydirdiği her şey bir hayalden ibarettir. O yüzden Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi meseleyi kökünden siler atar. Der ki sen bu varlığı hayal üzerinde yürür gör. Bu varlığı hayal üzerinde yürür gör. Tabii bunu böyle e, idrak etmek, bunu anlamak, Sufi yolunda yoğrulanlar, o yolda yürüyenler için biraz zahmetlidir, zordur. İnsanın beyin damarları düşünmekten patlayabilir ama bu aklın işi değildir. Bu kalbin işidir. Akılla bu işin içerisinden çıkılmaz çünkü. Bu ancak ilmel yakinden aynel yakin, o yolda, kalbin yolunda yürümekle geçer. E tabi böyle olunca hani e, bütün varlığı Cenab-ı Hakk'ın kendi varlık hakikatinin önünde bir hayal, Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri rüya der buna. Hazreti Pir hayal der. Hatta gölge der. Yani o zaman varlıkların hepsi de gölge varlıklar oldu. Varlıkların hepsi de birer hayal oldu. Şimdi rüya görürüz, öyle değil mi? Şeyhimi gördüm, hamd ettim. Bir kendime geldim, aa, böyle hal hayal arası yakaza. E var mı? Var. Ha nerede? Yok.
Var mı? Var. Yaşadı mı? Evet. Han nerede? Yok. E rüyanda gördün. Var mı? Var. Han nerede? Yok, rüya. Hadis-i şerif. İnsanlar uykudadır. Öldüklerinde uyanırlar. Yani bu komple Muhyiddin İbn Arabi bu hadis-i şeriften hareket ederekten bu dünya hayatını rüyadan ibarettir der. Fisusunda. Bu dünya hayatı rüyadan ibarettir der. Hazreti Pir hayalden ibarettir der. Hatta ne dedi? Ey hakikatte yok olan. Ne yaptı? Kendisini Cenab-ı Hakk'ın varlık hakikatinde yok etti. Kendi varlığını iç etti, hiç etti. Hem iç etti, hem hiç etti. E böyle olunca o zaman dedi ki yoksun. Neden hala daha varlığından kurtulmuyorsun? Hakikatine dönmüyorsun. Sen yok olduğunu, olmadığının farkına var. Sen bir rüya aleminde olduğunun farkına var.